Herkese selamlar. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte Yunzii markasının yeni A L altmış beş alüminyum kasaya sahip olan bu mekanik klavyesini incelemek üzere karşınızdayım. Evet, bizlere sunmuş olduğu kompakt yapısı ve R G B aydınlatması ile birlikte ise gerçekten göz alıcı bir klavye konumunda. Tabii ki de sizler de bu klavyeye ulaşmak istiyorsanız da aşağıya bırakmış olduğum linkler üzerinden Wraith'in kendi web sitesine gidebilir ve T P G koduyla indirimli bir şekilde alabilirsiniz. Yine farklı renk seçenekleri ve bu renk seçeneklerinin ardından ise seçebileceğiniz farklı switch seçenekleri de bizlere Wraith'in sitesinde eşlik ediyor. Yine sizler de T P G koduyla sadece klavye değil, oyuncu mouse'u ve I E M kulaklıklar gibi birçok ürüne indirimli bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Yine şu anda setup'ımda tercih etmiş olduğum ve gerçekten beğenmiş olduğum bir klavye bulunuyor ki Q R T Case Hex seksen. Yine tabii ki de bu klavyeyi de Wraith'ten ulaşabilirsiniz ki onu da Wraith'ten aldığımı söylemem gerekiyor. Tasarım anlamında gerçekten çok şık. Yine buradaki detayları gösterebileceğim üzere klavyemizin arka tarafında da bu detaylar yer verilmiş durumda ki klasik bir Yunzii kutlaması ve bu kutlamanın ardında ise bizleri klavyemiz karşılayacak. Yine kapağımızı kaldırdığımız zaman evet, kutumuzun ardında ise yine bizleri karşılayan bir yine kullanım kılavuzumuz ve kullanım kılavuzunda ise farklı dillerde görebileceğiniz üzere ürünle ilgili detaylar bizlere yer verilmiş durumda. Ekstra olarak da tuş kombinasyonlarını gösteren bir kılavuzumuz daha bizlere eşlik ediyor ve görmüş olduğunuz gibi yine farklı dillerde bizlere eşlik etmekte. Nihayet klavyemizle baş başa kalabildik. Yine bizlere sunmuş olduğu yüzde altmışlık kasa tasarımı ve tamamen alüminyum bir kasaya sahip ve tamamen alüminyum bir işçilikle üretilmiş olan bu C N C klavyemizin görmüş olduğunuz gibi kalıp gibi duran tasarımı bu şekilde eşlik ediyor. Üzerinde ekstra bir kaplama daha bulunuyor. Yani alüminyumdan ziyade bir metal işçilikle üretilmiş gibi oldukça premium hissettiren bir klavye olduğunu dile getirmem gerekiyor. Birazdan sizlere göstereceğim bu klavyeden çok sevmiş olduğum kısımlardan bir detay daha var ki yine videomuzun devamını göreceğiz. Ama sizlere öncelikle bu klavyemizin tasarım detaylarından bahsetmem gerekiyor. Az önce görmüş olduğumuz gibi kutumuzun üzerinde yer alan bu şekiller yine klavyemizde de yer alıyor ve gerçekten güzel bir detay olmuş. Yine burada bir imzamız ve Tri Mode destekli olan bu klavyemizin hem kablolu hem kablosuz hem de Bluetooth desteğiyle birlikte ise kullanabileceğiniz oldukça başarılı bir klavye konumunda. Hem beyaz hem siyah renklerle birlikte bizlere sunuluyor. Klavyemizin keycaps'lerine yakından bakacak olursak da yine bizlere sunmuş olduğu Double Shot P B T Cherry profil keycaps'ler içerisinde yer almakta. Ki tabii ki diğer de keycaps'lerimiz de olmazsa olmaz kutu içerisinden çıkıyor. Ki klavyemizin alt bölmesinde bulunan yine diğer aksesuarlarımıza yakından bakacak olursak da bizlere burada bir adet tuş çıkartma aparatımız, hem keycaps hem de tuş çıkartabileceğiniz ve bir de kablolu kullanım veya şarj senaryosunda bir adet Yine kablomuz bir ucu U S B ve bir ucu Type-C ve bir de dongle'ımız içerisinden çıkıyor ki klavyemizi şarj edilebilir bir klavye olduğu için de sekiz bin miliamperlik dahili bataryasıyla uzun bir kullanım ve bu kullanımın ardından ise yine kablolu da kullanabileceğiniz bir imkan bizlere sunuyor. Hem dongle'ıyla hem de Bluetooth desteğiyle sizler bu klavyeyi kullanmış oluyorsunuz. Hem Windows hem macOS hem de Android cihazlarda gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz yine çoklu bir kullanım senaryosu bizlere sunuyor ki geldik aksesuar kutumuza. E, şu ana kadar çok fazla yunzii markasının yine klavye modellerini incelemiş durumdayım ki özellikle A L serisine yakından baktık. Beğenmiş olduğum klavyeler arasında A L altmış beş ön plana sizlere gösterebilirim. Bu klavyemizde tercih etmiş olduğum switch yunzii markasına ait Milk versiyon iki switch olarak geçiyor. Ve tercih edebileceğiniz bir switch'imiz daha bulunuyor ki Gateron Zero. Yine arasındaki farkları da sizlere söyleyeyim. Şu anda tercih etmiş olduğum Milk V iki yumuşak ve kremsi bir hissiyatla bizlere sunulurken Gateron Zero tamamen sessiz. Yani bundan daha sessiz ama yazım ve his anlamında tamamen aynı switch olarak konumlandırabilirsiniz. Yani tercihinizi buna göre yapmanızda fayda var. İçerisinde yer alan switch'imiz tamamen bu arkadaşlar. Ve bir diğer geldik aksesuar detaylarımıza. Evet, burada bizlere sunulan az önce bahsetmiş olduğum gibi yedek keycaps'lerimiz oldukça fazla ve bu switchlerimizin ardında bir de hafif bebek mavisi tonlarını diyebileceğim farklı keycaps'lerimiz de bizlere eşlik ediyor. Kontrol edebileceğiniz şekilde ister Bluetooth isterseniz de dongle konumuna getirebiliyorsunuz. Şu anda dongle konumuna getirdim ve R G B aydınlatmamız beyaz klavyemizde bu şekilde gözüküyor. Ki az önce belirtmiş olduğum gibi A T K Hex seksen klavyemi yanına getirdiğim zaman aradaki farkı sizler görebiliyorsunuz. R G B aydınlatma konusunda gerçekten çok güzel ve bir R G B şöleni açıkçası bizler bu klavye üzerinde görebiliyoruz. Tamamen klavyemizi saran bir R G B aydınlatması ve arka tarafında olmazsa olmaz benim açıkçası bir mermer tasarımına benzetmiş olduğum R G B görüntüsü ve tabii ki de bunun klavye üzerinden programlanabilir olması da ayrıca avantajlarından birisi konumunda. Klavyemiz hot swap bir klavye ve tabii ki de olmazsa olmaz üç ve beş pinli yine mekanik switchlerle uyumlu bir yapıda. Yani istemiş olduğunuz gibi sizler keycaps ve switchleri değiştirebilirsiniz. Bir de bu klavyenin Q M iki V I A yazılım desteği bulunuyor ki web yazılım desteğiyle birlikte ise yine klavyenizi sizler ayarlayabiliyorsunuz. Yine contalı yapısıyla yastıklı bir tuş vuruşu ve gelişmiş yazma hissiyatıyla isterseniz hızlı bir şekilde bu klavyenin bizlere sunmuş olduğu mekanik ses deneyimini yakından bakalım. Evet, gerçekten çok beğenmiş olduğum ve tatmin eden bir yine mekanik ses deneyimi bizlere bu klavyeyle birlikte sunuyor. Klavyemizin arka tarafına bakacak olursak da arka tarafına bizleri karşılayan siyah bir Alüminyum tabaka, burada A L altmış beş yazısı ve diğer detayları görüntüleyebiliyoruz. Yine setup'ınızda kaymaması adına kauçuk işlemelerde burada yer verilmiş. Renk anlamında gerçekten güzel bir renk kombinasyonu bizlere bu klavyeyle birlikte sunuluyor arkadaşlar. Zaten yükseklik bakımından bir parmağımı geçmeyecek şekilde bir yüksekliği var ki keycaps'lerimiz biraz yüksek konumda olduğu için yine bununla birlikte hesap edilebilir. yüzde altmışlık kasa yapısı ve yer kaplamayan tasarımıyla birlikte ise kompakt diyebileceğim bir klavye konumunda ki tercih etmiş olduğum klavyeyle birlikte ise sağ tarafta olmazsa olmaz yine değiştirilebilir keycaps'lerimiz ki özel olarak yine bu keycaps'lerimizin evet sanki kalıp buzu andıracak bir keycaps desenimiz klavyemizin en sağ tarafını bizlere eşlik ediyor ki farklı font yazımı ile birlikte ise gerçekten güzel bir yine detay ve klavyemize renk katıyor ki siyah versiyonunda da tabii ki de bu durum böyle. Zaten bu keycaps'leri beğenmezseniz de değiştirilebilir bir yapıda olduğu için içerisinden yedek keycaps'lerimiz çıkıyor. Hatta sizlerle birlikte bunun değişimini hızlı bir şekilde gerçekleştirelim. Tamamını değiştirmeyeceğim çünkü tamamını değiştirirsem muhtemelen ortaya sıkıcı bir renk çıkacaktır görüntü olarak. Evet, şu anda ürünün bizlere sunmuş olduğu bu keycaps renk şeması ile birlikte daha güzel göründüğünü söylemem gerekiyor ki şu anda bir tanesini yerleştirdim ve yani sanki klavyeyi sadeleştiriyormuş gibi bir havası bulunuyor ama dediğim gibi şu anda kullanılabilir versiyonu bizlere sunulan bu yan keycaps'ler ile daha şık bir görünüme yine bizlere ulaşmış oluyoruz. Hatta Enter tuşunu da değiştireyim hızlı bir şekilde. Dediğim gibi tamamen size kalmış tasarım detayları ama benim kullanacağım senaryo yine ürünün kendi sunmuş olduğu keycaps'ler ile birlikte olacak ki bunu yerleştirdiğim zaman yani hafiften ortaya çıkan görüntü bizlere bu şekilde sunuluyor. E, tamamen beyaz mı yoksa tamamen orijinal versiyonunda mı yine yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Evet, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelecek olursak da bu videomuzda sizlerle birlikte yüzde altmış kasa yapısına sahip olan bu tamamen C N C alüminyum işleme klavyemiz ve mekanik olarak da çok güzel ve tatmin edici bir mekanik ses deneyimi sunan Hot Swapable klavyemizin detaylarına yakından bakmış olduk. Ki sizler de aşağı bırakmış olduğum linkler üzerinden Wraith'in kendi web sitesine gidebilir ve yunzii A L altmış beş bu mekanik klavyeye ulaşabilirsiniz. Ki farklı renk seçenekleri ve farklı yine switchlerle birlikte ise bu klavyeyi sizler istemiş olduğunuz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Ve bununla birlikte dolu dolu aksesuarlarıyla yine klavyenizi daha iyi bir şekilde custom hale getirebiliyorsunuz. Diyelim ve videomuzun burada sonuna gelelim. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.